Evet, yaprak sarmamız tüm hızıyla sarılıyor. Nelerimiz kaldı? Börek var. Tatlı daha katlanacak. Onun kreması var. Ondan sonra ne kaldı?
Tatlının kreması şimdi yapıyorum.
Bu güveçler fırına verilecek.
Evet.
Yani masa kurulacak. Nereden baksanız gene bizim bir 40 dakikalık daha işimiz var fazla fazla.
Pilavı unutmayın.
Ha pilav ki.
Aa, salata.
Haydi o zaman haydi. Dürüyemin güğümleri kalaylı, ah kalaylı.
Kalaylı.
Dürüyemin güğümleri kalaylı, ah kalaylı.
Yemin düğümleri kalaylı, ah kalaylı.
Fistan giymiş etekleri alaylı, alaylı, aman aman.
Fistan giymiş etekleri alaylı, ah alaylı, ah alaylı.
Haydi bakalım efendim.
Nasıl olmuş iç? Tuzu yerinde mi?
Tuzu gayet yerinde. Salamura ya yapraklar. Sen onu bir de girer girmez tuza koymadı, suya koymadın.
Yemezler ki bunu Kadir. Patates kurtarır bunu biraz. Yani biraz.
Hadi o zaman hadi. Bir önce saralım bunu, en azından pişsin bir yandan. Evet, yapraklarımız tuzlu ama Medine Hanım'da çareler tükenmiyor. Yapraklarımızın altına hemen hızlıca patatesleri doğruyoruz. Ondan sonra böreğe geçiyoruz. Sarmayı koyuyorum abla arka göze.
Evet, evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Pilav tenceresi nerede abla?
Pilav tenceresi şurada.
Bu.
Aha, evet.
Pilavı tereyağıyla mı yapacağım?
Evet. Yok, önce sıvı yağ biraz kızartılacak, sonra tereyağı.
Tamam, tamam. Abla sen gel şu tarafa doğru. Bir şey diyeceğim, gel böyle, gel gel, komple gel böyle. Ha, hem burada rahat rahat yap, hem seyirci seni görsün.
Peki bu böreğin bir püf noktası var mı Medine Hanım?
Püf noktası var, evet. Tepsinin altını yağlamak lazım.
Ya bu inanılmaz püf noktayı sen yıllardır niye bizden saklıyorsun? Niye siz tepsinizin altını yağlamıyorsunuz?
Kadir Bey.
Ömrümde duyduğum en mantıklı püf noktaydı.
Yapışır yoksa püf noktası o.
Aynen orası doğru canım. Medine abla pirinç nerede? Pirinç, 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 pirinç. Şu mu?
Pirinç şurada.
Bu kadar mı pirinç?
Evet.
Evet, tatlımızın üst kakao sosunu döküyoruz. Ablam hemen masayı kurmaya gidecek.
Evet.
Son 35 dakikaya da girmiş bulunuyorsunuz.
Evet.
Salatanın şeylerini doğradın değil mi?
Evet. Salata bitti.
Hazır mı salata?
Evet.
Ha iyi tamam.
Sadece fırındakine dikkat etmemiz lazım ki yandı mı yanmadı mı?
Vallahi o işte sende onu ben anlamam. Börekler bir yandan pişiyor.
Dur. Ben gelip kontrol ederim.
Bunu sıyıracağız mı spatula ile?
Evet, spatula ile size zahmet Kadir Bey. Bunu 5 dakika dolapta tutmam lazım. 5-10 dakika gelip bunu rulo yapacağım.
Tatlı beklerken masayı kurmaya ne dersiniz?
Biz masayı kuralım.
Siz gidin masayı kurmaya.
Aynen.
Geç abla sen. Oy biraz fazla kızarmışlar.
Fazla kızarmamış, basbayağı yanmış güveçler.
Fazla kızarmışlar.
Dur, elini yakarsın Kadir Bey.
Dur şöyle aldım.
Hemen böreği alalım.
Yani ben Kadir Bey'e emanet ettim.
Ha hiç bana emanet etmedin.
Geldiğimde hayır ettim.
Hiç üstüme alınmam ben.
Gerçekten ettim.
Ben şahidim.
Ya sen nereye şahit?
Dış ses gördü. Kadir Bey size emanet ettim.
Yemin ederim bir kere bile bana demedi ki git fırına. Dedim ki abla dedim güveçlersin.
Aa söyledim. Kadir Bey yemekte fırında olduğu için lütfen dikkat et, masayı kurmaya gidiyorum dedim. Evet dedin.
Eğer şunu...
Sadece fırındakine dikkat etmemiz lazım ki yandı mı yanmadı mı?
Vallahi o işte sende onu ben anlamam. Börekler bir yandan pişiyor.
Dur. Neyse canınız sağ olsun. Onları biz bir hallederiz.
Benim üstüme hiç, ben onu hayatta üstüme almam.
Şu güveçleri getir de Kadir, bir durum değerlendirmesi yapalım hep birlikte.
Dedim ki Medine abla güveçi de kontrol et dedim. Üstüme kaldı gördün, suçu benim üstüme attı.
Keşke tesmil etmeseydim ha.
Tesmil etmedin zaten.
Kabuğunu sıyırsanız kurtarabilirsiniz aslında.
Yok kabuğunu sıyırmam. Üstü biraz kızarmış, onları alacağım.
Siz beni dinleyin. Yemeğiniz hiç yanmamış gibi olacak Medine Hanım.
Oy şunu.
Bizim geliyorum Kadir Bey.
Ben olmasam Kadir ne yapar çok merak ediyorum. O kadar az arkadaşı var ki.
Senin arkadaşlarına takılsam bir gecede bir malımı yer kalkarım ayağa. Abla Esat'tan. Ay.
O da mı yanmış yoksa?
Hayır canım, o çok güzel olmuş.
Çok güzel olmuş. Allah aşkına şu tencerenin kapağının haline bakar mısınız?
Ya ağırlık yoktu, rulo ağırlık yoktu.
Bak o adet şimdi bu yaprağı alıyorsun bir saniye.
Evet.
Pilava baktın mı?
Ya o şey değil.
Kapat kapat.
Kadir yansın diye bekliyor. Ben size söyleyeyim.
Güveci biraz üstünü çok bayağı bir kızarttık. Yanma da değil de. Ya ben şöyle geçebilir miyim Kadir Bey, Kadir Bey?
Kafaya koydum vallahi ısıracağım bu adama. Isıracağım.
Dur Kadir, çekil git.
Saçıma bak. Ha!
Iy, saçlarım da yağlıymış.
He, daha sabah yıkamışım. Saçımı bozdu. Isıracağım sonra da kendini.
Bakın elim nasıl da parlıyor sayın seyircilerim. Aa, ne yapıyorsun Kadir?
Şu elini niye çekiyorsun elini? Şu öldürdü beni burada ya. Geç.
Tatlımı sarmam lazım.
Geç, ben bıktım bu adamdan.
Kim kimden bıktı acaba?
<laughs> Bıktım senden ya. Yarışmacıya karşı nasıl beni satıyor hemen. Güzel bir şey oldu aslında, oraya bir dekorasyon oldu. Kaç dakika kaldı, kaç dakika?
Sana ne Kadir?
Gidiyorum o zaman ben.
Tatlım biraz daha beklemesi lazım ki süre yetmiyor.
Sosu en başta yapıp dökeydin, o şimdiye donmuştu zaten.
Yeterince donmadıysa biraz daha dolapta kalsın Medine Hanım. Daha 19 dakikanız var.
Tamam o zaman.
Servis ederken de rulo yapabilirsiniz.
Hah tamam, servis ederken düşünüyorum.
Tamam o zaman.
O zaman ben bunu tekrar dolaba atayım Medine Hanım.
O arada boşluk vardı ha.
Börek, börek.
Ne? Börek, börek, börek. Biraz kızarmışlar.
Benim biraz unutma hastalığım var galiba Medine abla.
Yok, ben geldim bir ilk baktığımda olmamıştı. Dedim 2 dakika sonra dön.
Ha tamam.
KADİR'E emanet ettik, bakın ne oldu.
Hayır ben.
Yok, beni emanet etmemişim.
Bak gene çikolatalı puding.
Doğru söylüyorsunuz, test ettim sizi.
Canım ablam kalk git.
Hadi gelin o zaman son kontroller için salona gidelim.
Dur bir de ekmeği doğrayayım.
Geç ekmek. Ekmeğimizi de aldık. Geç masaya gidiyoruz hadi.
Hayır, ekmeği doğrayalım, öyle almayalım.
Tam masaya gidip bakalım da gelir doğrarız.
Tamam, geldik.
Evet suyumuz da burada.
Aman hiçbir şey unutmayın da masa tamam olsun.
Yalnız koridorda bana ne dedi biliyor musun?
Ya dış ses diyorum, çok fena. Nasıl çekiyorsun bu adamı 3 sezondur diyorum. Günahım bana gelmez, söylüyorum yani.
Ya. Diyor ki ben 2-3 saatte çekemedim. Sen 3 senede nasıl çekiyorsun diyor.
Evet ya, vallahi diyorum.
Kadınım bak aziz Allah ezan okunuyor ha.
Fena isimlerle. <laughs> Evet, ezan okundu, evet.
Bakın duyun, bana laf eden kim varsa Rabbim anında cezasını verir.
Allah korusun, öyle deme de.
Tabii 2 kere bana yıldırım düştü ha.
Ama biz söyledik ya, kul hakkına girmedik o yani. Eğer arkanda söylemiş olsaydı bu kul hakkına gir.
Biz doğruyu konuştuk. Şimdi masa tamam mı?
İki cihan bir araya gelse sana hakkımı helal etmiyorum.
Masamın 2 tane, 3 tane tabağı eksik.
Çabuk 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 çabuk.
Çıpıt çarşısı gibi olmuş Kadir, baksana.
<laughs> Bu sandalye burada, o niye orada? Diyor ki iki cihanda da diyor hakkımı helal etmeyeceğim diyor.
Niyeymiş?
Ben bilmiyorum.
Biz söyledik yani, ister etsin ister et.
Sanki yediğin ekmeği o alıyor eve.
Kadir'le bir oldunuz, arkamdan konuştunuz Medine Hanım.
Yok yok, eğer ki söylenmemiş olsaydı kesinlikle helal etmeseydin.
Yüzüm bari söyledik işte. Tamam mıyız?
Evet. Tamam.
Haydi artık gidelim, belim ağrıdı benim, koptu belim.
Evet, benim de. Çok teşekkür ederim.
Evet Medine Hanım, hadi yeter ha. Gel gidiyoruz. Ellerine kollarına sağlık Medine ablacığım.
Teşekkür ederim.
Bu masa sizin gibi bir hanımefendiye hiç yakıştı mı Medine Hanım?
Neden, neyi eksik?
Siz beğendiniz mi yani?
Evet, beğendim. Gayet güzel, şık bir masa hazırladım yani. Hani şık bardaklarım olmadığı için var ama tek tek olduğu için koyamadım. Yani hani birine servis etsem birine.
Yok o zaten öyle bardağın yenisinin eskisine takılmıyor, yok.
Ha, neyini takıldı peki? Dış ses söyle.
Ben de bir maraz bulacak illa, kalk ablam.
Ya bir şey bulacak ama yani dünkü masa tuzsuzdu.
Her akşam ortada mumlu masada yemek yiyorsunuz zaten evde.
Onu niye bulmadın? Aynı.
Sen kendine yakıştırdıktan sonra bize alt yemek düşer.
Sofra değil mi sonunda? Aynı. Yok.
Kalk ablam gidiyoruz.
Ha.
En Hamarat Benim de haftanın ikinci gün finale gelsin. Haydi buyurun efendim. Hadi. Geç Medine abla.